Bir adım atacaksın ama korkuyorsun. Korktuğun şey başkalarının ne düşüneceği. Elalem ne der? Dur. Sadece bir an dur. Ve 2000 yıl önce bir imparatorun şu hatırlatmasını duy. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğü senin kontrolünde değildir. Zihnini bir iç kale gibi düşün. Neyi kontrol edebilirsin? Sadece kalenin içindekileri. Eylemlerini, düşüncelerini, dürüstlüğünü. Peki ne dışarıdadır? Başkalarının yargıları, alkışları, nefreti. Hepsi o kalenin dışındadır. Onlar sadece gürültü. Mutluluğunu o dışarıdaki gürültüye bağlarsan köle olursun. Gücünü sadece iç kalene bağlarsan işte o zaman özgür ruh olursun.